Karlı dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Broş.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Büyük baba, sence bu sabah büyük anneyi görmeye gidebilir miyim?
Neden?
Son günlerde pek iyi değildi. Düzeldi mi bilmek istiyorum.
Hmm. Bunu duyduğuma üzüldüm. Elbette gidebilirsin. Seni gördüğüne sevinir.
Teşekkür ederim büyük baba. Hemen giyineyim.
Kalın bir şeyler giy. Dışarısı çok soğuk.
Giyerim büyük baba. Ha? Ha? Bu da nedir?
Hangisi?
Aa.
O büyük annene ait. Ana onu çok severdi ve daha genç bir kadınken de annene vermişti.
Aa. Ne kadar güzelmiş.
Sen de takmak ister misin?
Olabilir
Hmm, zaten artık o senin hakkın Heidi. Ama ona çok iyi bakmak zorundasın. Tamam mı?
mi? Bakarım büyük baba.
Ah, anadan bize kalan son hatıra. Büyük annenden. Ah.
Aa, büyük baba. Bu annemle büyük annem de çok güzel durmuş olmalı.
Öyleydi. Ve sana da çok yakıştı kızım. Ah.
Teşekkür ederim büyük baba.
Büyük annene selam söylemeyi unutma sakın.
Söylerim, sonra görüşürüz büyük baba. Sobanın yanında rahat edersin büyük anne. İyi olduğuna emin misin?
Sen merak etme benim küçük meleğim.
Ama pek iyiye benzemiyorsun büyük anne.
Ah, biraz mürver ağacı şurubu içince bir şeyim kalmaz. Çoktan içmiş olmalıydım zaten. Biraz getirir misin tatlı kızım?
Elbette büyük anne.
Ah, şişe boşalmış bile. Kış gelmeden kasabaya inip doldurmamız gerekirdi.
Belki ben dükkana gidip biraz alabilirim.
Gerçekten çok naziksin Heidi. Ama senden böyle bir şey...
Bu iyi bir fikir. Şimdi gidecek olursak yemekten önce döneriz. Ve akşama büyükannemin bir şeyciği kalmaz.
Ücreti beş frank. Size para getireyim.
Ah, ama buradan o kadarı çıkmaz ki.
Hı?
Hı?
Ee, sanırım şurupsuz idare edeceğiz anne. Yerine ıhlamur kaynatıp içine bal koyayım mı?
O da harika olur Bridget.
Hı? Keşke kışları da keçi otlatabilseydim. Yeterli param olabilirdi.
Ha? Yapmamız gereken şey de bu Peter.
Hı? Keçi otlatmak mı? Ama kış geldi.
<laughs> Hayır, keçi otlatmak için çok soğuk tabii. Ama insanlara bazı işlerinde yardım edecek olursak belki şurup için gereken parayı toplayabiliriz.
Aa, işte bu harika bir fikir.
Bunu yapmanız gerekmez.
Hayır, yapmayın çocuklarım.
Hmm.
Hmm, ama yapacağız. Fazla uzun sürmez ki.
Hı hı. Hı? Hı hı. Hı? Ha? O.
Ha, o. <laughs>
Ha?
Oo. <laughs>
Hmm. Hmm.
Hı? Dört elli ve beş. Ha, biraz fazlası bile varmış. Bu harika. Gidip şu şurubu alalım hemen.
Büyükanne kısa zamanda iyileşecektir.
Hı?
Peter, buraya gel.
Hı? Anne, bir şey mi oldu?
Büyük annen gitgide kötüleşmeye başladı oğlum. Öksürüğün yanı sıra şimdi de ateş başladı.
Ha, ateş mi?
Aa.
Sadece üşüttüğünü sanmıyorum. Mayfield'deki doktora telgraf çekeceğim.
Bunu ben yaparım. Sen Heidi ile beraber eve dönüp büyük anneme bak anne. Fazla uzun sürmez.
Eminim iyileşecektir. Büyük babamdan da bakmasını isteriz. Yardımı olabilir.
Hmm.
Sobanız yeterince ısı vermiyor Bridget.
Ee, ben, ben geçen bahar bacayı temizletemedim.
Doktor cevap yazdı.
Ee, ne diyor?
Büyükannemin ateşini düşürmek için bu ilacı almamız gerekiyormuş. Ve üşümemeliymiş. Yani daha kötü olmasın diye.
Bu ilacı mı?
Bu yeni bir ilaç. En etkilisi buymuş.
Hı hı.
Bu arada büyük anneni daha sıcak tutmanın yollarını bulalım.
Oh.
Büyük anneyi malikaneye götürmeliyiz. Benim odama alabilir. Orası güzel ve sıcaktır.
Harika bir fikir.
Böyle bir şeyi kabul edemem tatlı kızım. Size yük olmak <coughs> istemem.
Elbette kabul edersin sevgili Susan. Heidi çok haklı. Malikane sana iyi gelir. Orada dinlenip iyileşebilirsin.
Ben de sana masallar okurum tabii.
Hmm. Hmm.
Gerçekten çok iyisiniz amca.
Çok çok teşekkür ederim Heidi. Odan o kadar rahatmış ki.
Konuşmaya çalışma büyük anne. Gidip ilacını alacağız. Ve yakında hiçbir şeyin kalmayacak.
Teşekkür ederim çocuklar.
Hmm, üzgünüm ama dükkanımızda bu ilaçtan yok. Maienfeld'den getirtmem gerekecek.
Hemen sipariş eder misiniz?
Hmm, sanırım bu akşam telgraf çekersem yarın sabah treniyle gelebilir.
Harika. Telgraf çekip ilacı ister misiniz lütfen?
Hı?
Büyük annenin ona çok ihtiyacı var.
O taktığın ne güzel bir broşmuş öyle Heidi.
Bu benim büyük annemin. E peki e, siparişimiz ne olacak?
Hı? Ha evet evet tamam.
Ayrıca bir de mürver ağacı şurubu gerek.
Hmm. Evet ilaç şişesi. on sekiz franga mal oluyor diye yazmışlar.
E, ne kadar da pahalıymış.
Ah, ve doktorun yazdığına göre size iki şişe gerekecek. Yani otuz altı artı beş frank da şurubunuz. Toplam kırk bir frank ediyor çocuklar.
Hı?
kırk bir frank mı dediniz?
Beş frank için neredeyse bütün gün çalışmamız gerekti bizim.
Belki şimdi elimizdeki parayı veririz. E, gerisini sonra getiririz.
Ah, ne zaman getirirsiniz peki? Haftaya mı? Gelecek aya mı? Hayır, daha dün çok pahalı bir kasa sipariş etmiştim. Size veresiye yapamam, üzgünüm. Ya kırk bir frangı verirsiniz ya da ilacı sipariş etmem.
Ama büyük anne gerçekten çok hasta Bayan Keller.
Hmm. Hmm. O zaman belki sizinle bir anlaşma yaparız. Bana o broşu verirsen.
Broşu mu?
Doğru. O zaman ilaçları alırsın.
Ha?
Ee,
Ama Heidi'nin broşu kırk bir franktan daha fazla eder.
hem bu büyük anneme aitti. Ondan geriye kalan tek şey bu. bu. Bunu size veremem.
O halde ilacı alamayacaksınız demektir. Şimdi yapacak işlerim var.
Hayır Heidi. Yapamazsın. Büyük baban bunu asla affetmez.
Ona büyük özen göstermemi söyledi. Biliyorum ama yapabileceğimiz tek şey bu. Ve büyükannenin hayatını kurtarabilir.
Hı?
Broşumu alabilirsiniz Bayan Keller.
Hmm, hemen şimdi telgraf çekerim.
Ama ilacı yarın sabah alırız, öyle değil mi?
Elbette hayatım. <laughs> Hatta yeni dükkan kasamla birlikte gelebilir, ne de iyi olur.
Hı. O zaman yarın görüşürüz.
Hmm.
Hı.
Bayan Keller ilacı sipariş etti. Yarın sabahki trenle gelecekmiş. Büyük baba ben parasını broşla ödedim. İlaç çok pahalı bir şeydi.
Oh, hayır. Heidi.
Hı.
Ben...
Doğru olanı yapmışsın Heidi. Hı
Borcumuzu öderiz amca. Size söz veriyorum.
hı.
Çok yakında iyileşeceksin büyükanne. Benim için güçlü ol, tamam mı? Bu akşam seni sıcak tutacağım ve eminim yarın sabah da iyileşeceksin.
Hmm. Eminim iyileşirim tatlı kızım.
Hmm.
Hmm.
Günaydın Yohan.
Günaydın amca.
Hmm.
Tren epey bir gecikti.
Hmm. Pek şaşmamalı. Şu kara baksana.
Peter, ne oldu?
Ateş için odun almaya çıkmıştım ve Hans'ı gördüm. Bir telgraf gelmiş.
Ha?
Tren gelmeyecekmiş. Burayla Spiegelheim arasında mahsur kalmış.
Hı?
Yeni dükkan kasam.
Aa, büyük annenin ilaçları. Aa.
Merak etme Heidi. Ben getiririm.
Dikkatli ol büyük baba.
Delilik bu. Asla başaramayacak.
O başarır. Ne kadar güçlüdür biliyoruz. Büyük annenin ilacıyla birlikte geri dönecek.
Nihayet geldiniz. Az kalsın donuyordum.
İnanabiliyor musun Barbel? Bu sabah dükkanın yeni para kasası gelecekti ama tren yolda kalmış. Dörfli'ye ulaşamıyormuş.
Oo, ne güzel bir broş o Alda.
Beğendin mi?
Ama amcanın karısına ait değil miydi?
Evet, öyleydi.
Sen nasıl aldın?
Ödemeydi. Bridget'in annesinin ilacına karşılık. Çok hastaymış da. Zavallı yaşlı kadın.
Ve onu ödeme olarak mı aldın? İlaç için mi?
Şey, aksi halde paraları yetişmeyecekti.
Oh, Bridget'in taksitle ödemesine izin verebilirdin.
Keşke yapabilseydim Barbel, keşke. Ama son dönemlerde hesapları zor tutturuyoruz. Artık kimseye cömertlik yapamam.
Biz küçük bir kasabada yaşıyoruz Alda. Birbirimize yardım etmeden yaşayamayız.
Şey, senden bunu anlamanı beklemiyorum ama belki kendi işine bakabilirsin Barbel.
Ah, ben daha sonra gelirim.
Hmm.
Biliyorsun haklı Alda.
Bir şey mi söyleyecektin Johan?
Hmm.
Ah,
Umarım büyük babam yakında döner.
eminim döner.
Ateşi kötüye mi gidiyor?
Islak havluların bile bir yararı olmuyor artık.
Büyükannem iyileşecek mi?
Belki büyük babamı beklerken yapabileceğimiz bir şeyler vardır.
Hı?
Küçük yıldızım. Şu an görünmüyorsun biliyorum ama büyük babamın vaktinde yetişmesi için yol göster. İşte oldu büyük anne.
Hmm. Hmm. Hmm.
Merak etme. Büyük babam yakında dönecek.
Hmm.
Hı? Bir ses duyduğumu biliyordum. Sizin burada ne işiniz var?
Ben Dörfli'den geliyorum. Oraya teslim etmeniz gereken bir ilacı arıyorum.
Siz Dörfli'den mi geldiniz? Bu kar fırtınasında.
Acil bir durum var. İlacı vaktinde yetiştiremezsem sevdiğim bir insanın başı büyük bir derde girecek. Ah. Eh. Eh. Eh.
O koca kutu ilaçla mı dolu?
Dörfli'deki dükkana gönderilen paket buradaymış. Hepsini götürürsem iyi olur.
Ama onu taşıyamazsınız. Bu fırtınada olmaz. Asla başaramazsınız.
En azından denemem gerek.
Şunu kullanın bari.
Hmm.
Bu adam şaşırmış. Asla başaramaz. Hı?
Eh.
Ha? Büyük baba!
Eh.
Büyük baba!
Eh.
<laughs>
Eh. Eh.
Büyük baba, sen çok üşümüşsün.
Büyük baba, dönebilmene sevindim.
İlaç kutusu şurada.
Hı?
Al büyük annene götür.
Hı hı. Ah.
Evet, o paket olacak. Götür hadi.
Teşekkür ederim büyük baba.
Hmm.
Gel de sobanın yanında biraz ısın büyük baba. Senin de hastalanmanı istemeyiz.
Hmm.
Amca,
Buradayım Susan.
teşekkür ederim.
Pek bir şey yapmadım ki. İlaç başardı.
Sen çok iyi bir adamsın. Bazıları bundan neden şüphe eder hiç anlamam.
Şimdi dinlen. Bunları yarın sabah konuşuruz. Geç otur Brigitte. Bu sabah durumu nasıl?
İyileşeceğe benziyor. Çok daha kuvvetli görünüyor ve ateşi de düştü.
Harika.
Hı
Gidip görebilir miyim?
hı.
Dinlenmesi gerek Heidi. Yani fazla uzatma lütfen.
Hı? Büyük baba, bu nedir?
Hmm. Alda'nın pahalı dükkan kasası olmalı.
Onu neden getirdin ki? Sana da büyük yük olmuştur.
Küçük bir kasabada yaşıyoruz Heidi. Birbirimize yardım etmeliyiz. Hatta Alda'ya bile.
Girin.
Aa, büyük anne, bu sabah nasıl hissediyorsun?
Çok daha iyiyim. Bu da sen ve büyük baban sayesinde.
Aa, aa,
<laughs>
buna öyle sevindim ki büyük anne.
Gözyaşlarını sil benim küçük meleğim.
Tamam, şunları bir toplayalım. Bir düzine yumurta ve...
Aa, günaydın Barbel. Günaydın Bayan Keller. Yeni dükkan kasanız gerçekten çok güzelmiş.
Dükkan neyim? Neye benzediğini nereden biliyorsun?
Büyük babam dün trenden gelirken getirdi onu.
Ne?
Ve istediğiniz zaman teslim edebilirmiş.
Amca dükkanın yeni kasasını da mı taşıdı yani?
Hı hı. Dörfli gibi kasabalarda hep böyle yapılır ya. Biri ihtiyaç duyduğunda ona yardım edilir.
Büyük babanın bunu yapması çok büyük bir incelik Heidi.
Şey, madem öyle demiş, onu hemen şimdi getirebilir belki.
Hmm.
Aa, ve elbette ben de bu zahmetine karşılık para verebilirim.
Belki daha fazlasını da yaparsın Alda.
Hı? Hı hı.
Umarım o broşa çok iyi bakarsınız Bayan Keller. Büyük annemden geriye kalan son şeydi. Umarım onun anısına hürmet ederek takarsınız.
Onu geri almak ister misin Heidi?
<laughs> Bu büyük bir inceliğiniz olurdu.
Hı.
Teşekkür ederim Bayan Keller.
Hmm.
Hmm. Eh.
Ah,
İşte burada Alda.
ah, öyle güzel görünüyor ki.
Koca vadideki en güzel kasa bu Bayan Keller. <laughs> Bunu bir daha asla kimseye vermeyeceğim büyük baba. Sonsuza dek saklayacağım.
Büyük annen seninle gurur duyardı Heidi.
Onu tanıyabilmiş olmayı çok isterdim.